Arkadaşlar merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda Tunceli Dersim'de yağan yağmur. Birkaç gündür zaten sürekli yağıyor. Ben de böyle bitkilerim suyun altında kaldı tabii bu arada. Böyle. Arkadaşlar kanalım yeni. Abone olup destek olursanız sevinirim. Şöyle. Ama şu an hava mis gibi. O kadar güzel ki. Serin. Toprak kokusu o kadar güzel. Şu an bamyalarım suyun altında kaldı. Yani birkaç gündür sürekli bu saatte yağmur yağıyor. Hava şu an kapalı zaten gördüğünüz gibi. Arkadaşlar abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Kapatıyorum şimdi. Hoşça kalın.